Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu ile ilgili bir habere gideceğiz. Daha doğrusu İstatistik Kurumu'nun önemli bir açıklaması var. Kasım ayında Van'da gerçekleştirilen ihracat ve ithalat rakamları açıklandı. Van'da Kasım ayında 2,8 milyon dolarlık ihracat yapılırken 2,3 milyon dolarlık da ithalat yapıldı.
Türkiye İstatistik Kurumu ihracat ve ithalat rakamlarını açıkladı. Van'da Kasım ayında 2,8 milyon dolarlık ihracat yapılırken 2,3 milyon dolarlık ithalat yapıldı. Türkiye İstatistik Kurumu ile Ticaret Bakanlığı işbirliğiyle oluşturulan Genel Ticaret Sistemi kapsamında üretilen geçici dış ticaret verilerine göre ihracat 2021 yılı Kasım ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %33,7 artarak 21 milyar 506 milyon dolar, ithalat %27,3 artarak 26 milyar 908 milyon dolar olarak gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu Van Bölge Müdürlüğü de Van, Muş, Bitlis ve Hakkari illerinin dış ticaret verilerini paylaştı. Açıklanan verilere göre Kasım ayında Van'da ihracat 2,8 milyon dolar, ithalat 2,3 milyon dolar oldu. Muş'ta ihracat 16,6 milyon dolar, ithalat 8,1 milyon dolar, Bitlis'te ihracat 0,3 milyon dolar, ithalat 0,2 milyon dolar olurken Hakkari'de ise ihracat 3,7 milyon dolar, ithalat 3,3 milyon dolar oldu.